Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz oyanın yapılışını anlatmaya çalışacağım. Küçük çan çiçekleri ya da minik ne olabilir, gelincik diyemeyeceğim. Gelinciğe çok benzemiyor. Ve küçük küçük kırmızı çiçeklerin yapılışını anlatacağım. Siyah yazmaya, fulara, namaz örtülerine, takılara çok güzel gidebilecek bir model. Bugün polyester iplikle çalıştım arkadaşlar. Siz daha rahat buluyorsunuz diye güzel de oldu polyester iplikle. Bugün bunun yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şimdi arada birkaç tane çimen ara yapılışını göstereceğim sizlere. 4 tane ara veriyorum. 2, 3, 4 tane zürafa bırakıyorum. Daha sonra çimenlerin yapılışını göstereceğim. Yana geçerek bir tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum. Alttaki fazla ipimi çekiyorum, kesiyorum pardon. Daha sonra aynı yere batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Küçük bir pırpır oluşturuyorum. Daha sonra yaptığım pırpırın içine geriye geliyorum. Yukarıya doğru çekiyorum ve yandaki zürafanın içine aşağıya iniyorum. Daha sonra tekrar aynı işlemi yapıyorum. İstediğiniz kadar ara bırakabilirsiniz arkadaşlar. Kullanmak istediğiniz yere göre bunlardan çalışabilirsiniz. Evet, tekrar yandaki zürafanın içine iniyorum. Bu şekilde çalışmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi 5 tane yaptım bu çimenlerden. Yine 4 tane zürafamı çalışıyorum. Sonra 4 tane daha zürafa yapıyorum. Çiçeğimin tabanını oluşturmak için. Sonra dördüncü baştaki zürafaya geri geliyorum. Birinci zürafaya, 4 zürafanın. Ondan sonra 3 tane zürafamı yapıyorum. Sonra 2 tane zürafamı yapıyorum. Sonra da ipimi geriye getiriyorum ama biraz büyük getiriyorum arkadaşlar, köprü yapmak için. Daha sonra ikinci zürafaya geçiyorum. Onu da büyük yapıyorum. Daha sonra ikisinin içine birden batarak başa geliyorum. Aynı yere batarak 2 tane zürafamı yapıyorum. Geriye kaydı ilmeğim. Evet, 2 tane zürafamı yapıyorum. Kıyılardan arttırma işlemi yaparak gözeme yaptım. Sonra aynı yere batıyorum. İkinci ilmeğime geçiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 3 ilmeğimi oluşturdum. Sonra ipimi tekrar geriye getiriyorum. Sadece kıyılarda arttırma işlemi yapıyorum. 4 ve 5 ilmek yapacağım bu şekilde. Şimdi 4 ilmeğim oluyor. Daha sonraki sırada 5 ilmeğim olacak. Evet arkadaşlar, 5 tane zürafa olana kadar arttırdım. Şimdi hepsine birer kere batarak sıfıra kadar ineceğim. Eksiltme işlemi yapacağım. Hepsine birer kere battığım zaman eksiliyor zaten.
Şimdi bir ilmeğe kadar eksilttim arkadaşlar. Daha sonra en son ilmeğin içine de geriye geliyorum. Çift sararak bırakıyorum. Sıfırlamış oluyorum böylelikle. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaprağımı tamamladım ve kesiyorum. Tekrar iğnemi alıyorum ve aynı yere hemen bağlıyorum. Ters tarafa çekmişim. Bu şekilde bir tane düğümümü atıyorum. Daha sonra üzerine bir tane zürafamı yapıyorum. Yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir içine bir zincir oluşturmuş oluyorum böylelikle. Evet, bu şekilde 3-4 tane yapacağım. Şimdi dördüncüyü yapıyorum buraya. Evet, bu şekilde çubuğumu oluşturdum. Sonra tekrar aşağıya iniyorum. Aynı çubuktan bir tane daha çalışıyorum. Evet arkadaşlar, iki tane çubuk çalıştıktan sonra bir de yaprağın aynısından bir tane daha çalışıyoruz. 2 ilmekten başlıyorum. 5'e kadar arttırıp 0'a kadar eksilteceğim. Bir tane de böyle yaprak çalışacağım buraya tekrar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yeşil kısımlarımızı tamamladık. Şimdi siyah kısımlarını yapacağız. En son yaptığımız zürafanın içine ipimizi bağlıyoruz. Ve bunun içine 7 tane zürafa yapıyoruz. Biraz hani büyük yaparsanız daha rahat yaparsınız. Çok küçük yapmazsanız zürafaları. 7 tane yapacağım. Geçerken yaptığımda sayacağım. 8 tane zürafam olacak o zaman. Çok geniş olmasın diye o şekilde çalışacağım arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir model oluşuyor aslında. Köklü oya, 3 boyutlu oya ama sonra dalın üzerine yapılan 3 boyutlardan dikilenlerden değil.
Evet arkadaşlar, şimdi 7 tane zürafamı çalıştım. Hemen işimi elimde döndürerek ilk zürafama batıyorum. Bu şekilde. Ve hepsine birer kere batmaya devam ediyorum. Evet. Şimdi bu şekilde 4 sıra yapacağım arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramı tamamlıyorum. İkinci sıradan sonra hemen elimde toparlayacağım ki çok dağınık olmasın. Evet, şimdi hafif elimle toparlayarak tutuyorum. Açık tutmuyorum. Parmaklarımın arasında tutuyorum. İki sırada bu şekilde çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 10 siyah kısmı da bitirdim. Siyah ipimi kesiyorum. Diğer dalımın üzerine de aynısından çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi oyalarımızın siyah kısımlarını tamamladık. Kırmızı kısımlarına geçiyoruz. Kırmızı ipimizi alıyoruz. Ve en son düğümün olduğu yere sola doğru düğüm atıyoruz. Daha sonra yine aynı yere batarak diğer siyah ipimizi de alta yatırarak sola doğru, deminki sağa doğruydu pardon. İlk önce sağa doğru, sonra sola doğru. Ben hep sağımı solumu karıştırırım. <laughs> Evet, sonra yandaki ilmeğe geçiyoruz. Siyah olduğu için biraz zor görünebilir. Ve tekrar aynı yere batıyoruz. Sonra yandaki ilmeğe geçiyorum. Ve yine aynı yere batıyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. 16 tane ilmeğimiz oluyor arkadaşlar. 8 taneydi aşağıda. Şimdi 16 tane olacak. Ve 2 sıra daha düz yapacağım.
Evet arkadaşlar, arttırmalarımızı bitirdim. Şimdi artık hepsine birer kere batıyorum. İki sıra bu şekilde çalışıyorum. İkinci sırada tabii ki yine parmağımın içinde toplayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi iki sıra daha yaptım kırmızıdan ve artık oyamızı bitireceğiz. Yandaki zürafaya geçiyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Zürafamın içine geriye geliyorum. Ve yandaki ilmeğin içine iniyorum. Kuyumcu kafesi, fare dişi, testere dişi denilen teknik. Bu şekilde 8 tane çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaparak bitiriyoruz oyamızı. Şimdi yandaki siyahın üzerine de aynısından çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeklerimizi tamamlamış oluyoruz. İkişer tane yan yana yapıp bu şekilde çiçeklerimiz tamamlanmış oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi günler diliyorum hepinize. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.